Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videomuzda veri dosyası oluşturmuştuk. Şimdi e, bu videomuzda sayısallaştırma yapacağız. Öncelikle veri dosyasında bakın proje olarak oluşturduğumuz veri dosyasında veri dosyalarına, verilere ait, haritadaki unsurlara ait verileri yüklüyorum. Katmanlarımı yükledim. Bakın burada çerçeve, akarsu yerleşme sırasıyla bütün katmanlarım var. Bu katmanları sırasıyla sayısallaştıracağım arkadaşlar. Bunun için paftamı açtım. İlk önce çerçevemi belirliyorum. Çünkü çizeceğim sınırları. Bunun için çerçevemin içeri boşaltacağım çizim için. Boşalttım, hollow yaptım ve çerçevemi siyah renk seçtim bu şekilde. Sayısallaştırma için öncelikle programda sağ üst kısımda boş sağa tıklıyorum ve editör çubuğumu aktif hale getiriyorum menümü. Bakın editörüm e, şu an editör araç çubuğum geldi. Editör araç çubuğumu aktif hale getirmek için Start Editing diyorum. Ve katmanlarımın gelmesi için de editörün sonunda ve kendi otomatik bazen geliyor, bazen de gelmeyince de editör e, araç çubuğunun sonundaki Create Feature'ı tıklıyorum. Bakın burada bütün e, sol kısımda Table of Contents menüsünde yer alan katmanlarımın hepsi var çizim şeklinde. Çerçeveme tıklıyorum. Çerçeveme tıkladıktan, tıkladıktan sonra haritam aktif haldeyken doğru direkt çizeceğim alanı bu şekilde e, sınırlayabilirim. Ama burada kenarlıklarım e, tutmuyor birbirine, yamuk olabiliyor. Bunun için ne yapmam lazım? Şöyle bir boşa tıklayalım. Rectangle'la bakın daha iyi bir kenarlık oluşturabilirsiniz. Daha düz kenarlıklara oluşturabilirsiniz. E, Rectangle bu aşamada e, bize daha sağlıklı kenarlıklar oluşturmada yardımcı oluyor. Veya bakın başka bir e, yöntem var. Bunun için tabi Draw menüsü aktif hale gelmesi lazım. Draw menüsünü aktif hale getirmek için editörde yaptığım gibi sağa tıkladım. Draw menüsünü aktif hale getirdim. Bu menüyü aşağıki kısma aldım. Bakın burada yine Rectangle seçeneğini seçtim. Buraya bir tane çalışma alanıma atıyorum. Ee, Select Element kısmından bunu tıklıyorum. İçini boşaltıyorum. Çerçevesini, kenarlarını kırmızı yaptım. Bakın haritamı kaldırdığında görürsünüz bu şekilde. Şimdi haritamı çizeceğim sınırlarını buna göre ayarlıyorum. Bakın çizeceğim alanı sınırlarını buna göre ayarladım. Alttan üstten her yerden ona göre bir ayar çekiyorum.
Tamam. Bu alanı çizeceğim. Şimdi çizim, e, çerçevemi oluşturmam için altlık haritayı kaldırıyorum, kapıyorum daha net göreyim diye. Ve çerçeve simge, e, Create Feature'dan çerçeveme tıklıyorum. Alttan da Rectangle'ı seçiyorum. Ve çerçevemin kenarlıklarını alttaki Draw menüsünden attığım sınırla tutu, tut, uygun bir şekilde yerleştiriyorum. Bakın. Düz olsun diye burada amacımız uğraşmak. Bu şekilde mavi olduğunda bütün şey düz olduğunu gösterir. Tıkladım. Ve aşağı kısma geldim. Tık tık yaptım. Bakın. Ve hemen geldim. Editör, Save Edit. Hemen Edit Tool'a tıkladım. Boşa tıkladım. Daha sonra Select Element'i tekrar seçtim. Seçme tool'unu. Bunu altta Draw menüsüyle çizdiğim veriyi siliyorum. Ve üstte çerçeve olarak isimlendirdiğim veri gelmiş oluyor. Editör, Save Edit dedim. Alt haritamı açtım. Bakın. Çerçevemi biraz hatta kalın yapayım. Daha belirgin olsun. Bakın çerçevem açığa çıktı. Şimdi sırasıyla diğer harita üzerindeki unsurları veya katmanlarımı sayısallaştırmak için iki bin ölçekle yaklaşıyorum. Çizim ölçeğimiz iki bin olacak. İlk öncelikle akarsuyumuzu çizelim. Akarsular sürekli ve süreksiz olarak veya mevsimlik olarak ayrılıyor. Ben burada öncelikle bir sürekli akarsuyu çizeceğim. Editörüm açıkken e, Create Feature'umdan akarsuyuma geldim. Bakın çerçevemi belirledik tuttuktan sonra hemen çerçeveyi kaldırıyorum tikini. Bunun nedeni neden? Bu neden bu şekilde oluyor? Çünkü çerçeve aktif olduğunda çizim bazen çizim problemleri ortaya çıkabiliyor. O nedenle çerçevemin aktifliğini kaldırdım. iki bin ölçekte çizimime devam ediyorum. Nereye? Çerçevemin dışına çıkar, çıkana kadar. Ekranı nasıl kaydırmam lazım? Ekrana kaydırmak için mouse'un ortasındaki topa tıklıyorum arkadaşlar. Yuvarlağa, e, yuvarlak topa. Onunla ekranımı istediğim yere hareket ettirebiliyorum. Çizimime devam ediyorum. Çizimde yanlış yaptığımızda üzerine gelip doğru direkt sağ tıklayıp Delete Vertex diyebilirsiniz veya kontrol Z'yi kullanabilirsiniz. Bu çizimi sınıra kadar, çerçevemin sonuna kadar bakın devam ettireceğim. Burada geldim çerçevemin sonunda şöyle yapalım. Tuttum çerçeveyi. Ya tık tık yapıp bitirmem lazım. Mouse'un sol kısmı, e, kısmına iki defa bastığınızda aynı anda kesebilir veya F ikiye bastığınızda keser. Bakın kestikten sonra hemen ışığı yandı. Bu şekilde ma mavi bir renk aldı turkuaz. Hemen editör save edit diyorum. Yine edit tool seçip dışarı şey yapıyorum. İşaretliyorum. Tabi akarsuyun gözükmemesi neden seçim? Yani rengi gözükmüyor. Bunun için akarsuyun simgesinin üzerinde iki defa tıklıyorum ve kırmızı seçiyorum simgeyi. Bakın daha kalın oldu. Şimdi hemen bir tane sürekli akarsuyu seç. Bunu isimlendirmek için ve buna ait özelliklere girmek için akarsuyumun üzerine e, Edit Tool'la bir defa tıklıyorum. Bak çerçeve üzerinde olduğundan dolayı çerçeveyi seçti. Burada yanlışlıkla çerçeve kayabiliyor. O nedenle çerçeve mümkün mertebe e, kapıyorum.
Geldim akarsuyumu seçtim. Akarsuyum sürekli olduğunu biliyorum. Bir de ismine bakıyorum. İsmi de mekan dere. E, ismini ve e, özelliğini girmek için bakın editör tool'u, e, editör araç çubuğunun üzerinde attribute var. Tıkladım. Attribute'den adını giriyorum akarsuyun. Mekan nokta D. Türünü de giriyorum. Sürekli şeklinde Enter'a bastım. Bakın şu an akarsuyun özellikleri girildi. Ee, yine burada bir tane de süreksiz akarsu var. Onu da çizeyim. İkisinin gösterim birbirinden farklı. Gösterimle alakalı e, verilerin görselleştirilmesi e, kısmında e, ki videoda onunla ilgili bilgi verilecektir. Yine verilerin isminin yazdırılması da ayrı bir video olarak paylaşılacaktır arkadaşlar. Şimdi süreksiz akarsu çizmek için yine Create Feature dedim. Akarsuya tıkladım. Yine başlayacağım yerden itibaren süreksiz akarsuyumu iki bin ölçek üzerinden çizmeye devam ediyorum. Bakın burada bitirdim. Editör diyorum hemen Save Edit, hemen Edit Tool ve bu şekilde. Şimdi akarsuyumu çizdim. Sıra e, gölümde. Bakın burada bir göl var. Gölü çizmek poligon olduğundan dolayı poligonlarla çalışırken arkadaşlar e, hemen hollow yapıyorum. Yani içini boşaltıyorum ki daha rahat çalışayım. Kırmızı sınırlık yaptım ve bire ayarladım. Bakın yine iki bin ölçekteyken gölümü seçtim ve göl alanımın etrafını sayısallaştırıyorum. Poligon şey tık tık yaptım, bitirdim. Veya dedim F ikiye basabilirsiniz. Ondan sonra hemen Edit Tool'la dışarı tıkladım. Bakın verim kaybolmasın diye, yanlışlıkla silinmesin diye Save Edit dedim. Verimi e, kaydettim. Şimdi burada şunu da ifade edelim. Editörle bir editör menüsü ile bakın Save ve Stop Editing kullanarak verilerinizi, çizdiğiniz verileri kaydedersiniz. Ekran kaydı için ise buradaki disketi kullanıyorsunuz. Save veya Kontrol S veya buradaki Save menüsünü kullanarak ekran kaydını da yapabilirsiniz. Yine editörü aktif hale getirdim. Burada bana ne lazım? Gölün adı vesairesi olmadığından girmeyeceğim. Yine Create Feature'ı açtım. Burada e, diğer tepe e, tepem var. Tepemi gireceğim. Şuradaki tepeyi, Sırtgöl Tepesi ve metresini girmek için bakın tepenin üzerine geldim. iki bin ölçekteyim. Tıkladım. Adını girmek için Attribute'e tıkladım. Sırtgöl Tepe yazıyorum.
Tepe yazdım. Yükseltisini de iki yüz doksan dokuz olarak giriyorum arkadaşlar. Editör diyorum. Save edit. Hemen bakın tepemde çıkıyor. Tepemi hatta şöyle yapalım. Koyu üçgen, siyah üçgen yapalım. Bir de yerleşimlere girelim nokta verisi olarak. Başka bir diğer bir nokta verisi olarak. Yerleşmeleri tek nokta şeklinde veya bu şekilde dağınık noktalar şeklinde de girebilirsiniz. Bu yerleşmeleri de e, kırmızı nokta şeklinde gireceğim ben. Kırmızı olarak ayarladım. Bakın tıklıyorum yerleşmeli Create Feature'da ve daha sonra gelip çizeceğim yerde tıklıyorum. Verilerde yaklaşmanın artmasıyla beraber verinin detayı, kalitesi vesaire artıyor. Daha sağlıklı veriler için bunu yapabiliyorsunuz. Ben birkaç tane çizdim örneklik olması hasebiyle. Save Edit dedim. Yine Edit Tool'u tıkladım. Bakın verilerim burada hazır. Bir de yol örneğimizi çizelim. Yol için geldim. Yolum burada ama biraz kalın yapayım yolu. Şu kırmızı çizgiyi seçtim. Veya şu pardon gri seçelim. Boundary State dediğimiz. Tıkladım yoluma. Burada çerçevem nereden başladığını göstermesi bakımından başlattım çerçeveyi. Tekrar tikini kaldırdım. Ve iki bin ölçekte çizimime devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Burada bitiriyorum. Evet, yolum da çizilmiş oldu. Hemen editör, save edit, edit tool. Evet. Şimdi son çizim olarak da izohipsimi çizeceğim. İzohipsimi şöyle kırmızı yapıyorum. iki bin ölçekte izohipsime yaklaştım. Yola ait bilgiler vesaire olmadığından girmedim arkadaşlar. Yerleşme ait girilebilir. Yani bir tanesine yerleşmenin ismi girilebilir. Çerçeveyi yine aktif hale getirdim. İzohipsimi başlayacağım için. Çerçevenin aktifliğini kaldırdım. Ve iki bin ölçekte izohipsimi çizmeye devam ediyorum. Bakın. Farklı türden geometrik şekiller veya katmanlarımızı çizimi bu şekilde oluyor. İzohipsimi burada bitiriyorum. İzohipsime ait tabi bazı özellikleri girmem lazım. İzohipsimin niye olur? Yüksekliği oluyor. Yükseklik için hemen editör save dedikten sonra bakın önce yüksekliği, bunun için biraz zoom out yapıyorum. Çıkıyorum dışarı doğru. Yüksekliğinin şuradaki yani tepe noktasından bakın iki yüz yirmi altı yirmi beş binlik topografya haritası olduğundan dolayı beş izohipste bir kalın geçiyor. Burada da bir kalın izohipsim var.
Bu e, şu izohips. Bu da iki yüz metre olduğunu bana izohipsimin gösteriyor. İzohipsimi aktif hale getirince ışığı yandığında yükseltisini iki yüz olarak giriyorum arkadaşlar. Editör, Save Edit, Stop Edit diyorum. Bu sayede şöyle bir e, çizimim ortaya çıkıyor. Şu ana kadar yaptığım çizimlere baktığımda haritamı kaldırdığımda bu çizimleri görüyorum. Bir de çerçevemi aktif hale bakın. Çerçevemin içindeki verilerin girilişi bu şekilde. Bundan sonraki videoda kesme ve birleştirme işlemleri, verilerin isminin yazdırılması, verilerin görselleştirilmesi konusunda bilgi vereceğim. Teşekkür ederim.